Başlattın mı? Evet değerli kardeşlerim, abilerim, ablalarım, kanalıma hoş geldiniz. Elimizde S M X diye bir motor temizleyici var arkadaşlar. İddialarına göre altı ay tertemiz motor kalıyormuş. Biz de motorumuzun yarısına kadar sıkacağız bunu. Bakalım yarısı e, temizliği kaç ay gidecek? Sildiğimizde burayla orayı sildiğimizde diyelim birkaç ay sonra silmek istedik. Sildiğimizde iki taraf aynı mı olacak yoksa bu daha mı temiz duracak? Onun testlerini yapacağız. Bakalım sizler için faydalı bir video olacak mı göreceğiz. Şimdi sıkalım. Evet, bu şekilde sıkıyoruz. Şuralara komple sıkalım. Tertemiz olsun. Bakalım oralarda parlayacak mı? Elektronik aksamlara zarar vermediğini söylediler. Bakın buradan yarısına kadar sıkıyorum. Şuralara her yere yenilensin. Bakalım ne kadar güzel olacak. Tertemiz ediyor mu?
Sprey boya gibi kokuyor baba.
Hı? Her yere girsin. Değmeyen yer kalmasın. Şuradan da sıkalım. Halen var içinde. Evet, şimdi bir silelim. Yani bir de kuruduktan sonra bir on beş dakika sonra bir daha çekelim. Bakalım parlaklığını koruyor mu? Şu an ıslak olduğu için tabii ki parlak. Evet, şimdi arkadaşlar elimizdeki bezden bezimiz biraz nemliydi ama zarar olacağını sanmıyorum. Şimdi bir temizleyelim sıktığımız yerleri. Bunları da plastik parçalara parlatıyor mu çok merak ettim. Evet, siliyoruz. Değerli kardeşlerim, bu tarz videoları istiyorsanız markasını, e, spreylin ya da ne istiyorsanız. Şimdi elimde bir şey daha var, onu da aldım, onu da deneyeceğim. Onu da sizler için videosunu çekeceğim. Birazdan göstereyim ne aldığımı. Bunun gibi parçaları yenileyici, parlatıcı, seramik kaplamalı falan filan bir sürü malzeme var araçlar için. Bunları denememi istiyorsanız yorumlara yazın. Ben sizler için mutlaka deneyeceğimdir bunları. Şimdi ilk önce bunu bir temizleyelim, silelim. Tertemiz her yerine detaylı bir şekilde bezimizi tertemiz olsun. Ee, daha sonra kuruduktan sonra bir bakalım. Bir yarım saat sonra bakalım hatta.
Tekrar bir bakalım. Temizliğini oluyor mu? Daha sonra bir ay sonra ee, bakacağız. Sizler için bir kısa video yapacağım. Bir ay sonra sizlere göstermek için. Şişeyi de atmayacağım. Onu da göstereceğim sizlere. Bir ay sonra ne kadar temiz duruyor bir göreceğiz. Ee, daha sonra tabii bu her ay sizler için kısa bir video çekeceğim. Bu malzemenin kaliteli olup olmadığının testini yapmış olacağız. Sponsor falan değilim arkadaşlar. Parçayı, malzemeyi satın aldım. Biliyorsunuz beni tanıyanlar tanıyor. Bizde hile hurda yok. Yalan dalavere yok. Neyse biz onu sizlere açık bir şekilde göstereceğiz. Evet, iyice bir silelim. Şuralar çok kirliydi. Temizlenmiyordu. Bez de girmiyor araya. Aslında girer. Tornavidayla falan girer ama oraya girmeden de bakalım parlak tutacak mı orayı? Temiz tutacak mı? Zarar verebilir. Boyasına falan bilmiyorum. Zarar vermeyeceğini söylüyorlar ama biz gene de temizleyelim. Hortumları da bez, bezden üstünden geçiyorum. Bak hortum kurudu. Geri kirlenmeye başladı. He. Şimdiden hortum cort. Bakalım plastik aksamlar. Tekrar sileyim arkadaşlar. Üstünden geçeyim. Demesinler ya bezden silmedin. Üstünde kaldı falan. Değil mi? İyice silelim.
Baba oraya sıkmış mıydın?
Ee, şuraya kadar sıktım değil mi? Motorun yarısına kadar. Şuraları hep sıktık.
Tamam.
Şimdi şunu da göstereyim. Birazdan bunun da videosunu çekeceğiz. Bu videodan sonra bu videodan sonra bunu da izleyebilirsiniz. Gördüğünüz plastik ve torpido yenileyici seramik kaplamalı diyor. E, Frex marka bu şekilde. Bunu da birazdan deneyeceğiz. Bakalım şuralara sürteceğiz. Şu kenar siyah yerler, e, torpidolarımıza e, siyah olan yerlere süreceğiz. Bakalım ne kadar uzun ömürlü mü değil mi göreceğiz.
Tamam.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hemen hemen her yeri sildik. Bir yarım saat sonra bakalım ne göreceğiz. Evet. Evet değerli kardeşlerim, biz yarım saat dedik ama üstünden iki iki buçuk saat geçti. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Şöyle. Yani sildiğimiz yerler parıl parıl duruyor. Şu an itibariyle. Temiz duruyor. Şimdi bir düğünümüz var. Düğüne gideceğiz. Bakın temizlediğimiz yer. E, şuralara girmediydi. Bakın şura girmemişti. Şuraya biraz bez sıyırmış ama bu taraf görüyorsunuz leş gibi. Aa yok, bu da beyazmış ya. Orası siyahmış, pardon. Pardon. Şurayı gösterelim. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir bir düğüne gideceğiz. kırk kilometre gidiş, kırk kilometre geliş. Aşağı yukarı bir yüz kilometre yapacağız herhalde. Ee, geldikten sonra tekrar bir bakacağım. Çok merak ediyorum ne olacak acaba. Ondan sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Evet değerli kardeşlerim, toplamda bir yedi yüz kilometre yol yaptık. Hemen çekeceğimizi söylemiştik ama dedik ki biraz yol yapalım bakalım nasıl olacak diye. Gördüğünüz gibi tertemiz duruyor. Yani yedi yüz kilometre ama şöyle buralar da çok temiz duruyor. Şuralar da temiz duruyor. Yani silince bakın hemen gidiyor. Hemen gitti gördüğünüz gibi. Net görünüyor mu oğlum? Gösteriyor mu? Şurayı bir göstersene. Yaklaştır şurayı. Yaklaştır. Yaklaştır. Buraya sıkmıştık. Bakın. Hemen gitti. Burayı yarıya kadar yapmıştık. Evet. Şurayı tut oğlum bir dakika. Şurayı bir tutsana. Şuradan şuradan şuradan. Oğlum geri çek biraz. Ha. Silince temiz duruyor. Bakalım bir uzun ömür vadede ne olacak? Hep beraber göreceğiz. Evet, videomuz buraya kadar arkadaşlar. Yani şu an için iyi gibi görünüyor. Tabi uzun vadede dedikleri gibi altı ay e, temiz kalabiliyor mu? Onu göreceğiz. altı ay sonra tekrar bir video çekip e, iki tarafı da e, temizleyip bezle silip ne kadar iyi fark, aradaki farkı görmek için sizlerle tekrar bir video çekeceğiz. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.